Define ve Arkeoloji YouTube kanalına define işaretleri, anlamları ve çözümleri konulu videolarımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda her zamanki gibi yine bir işaretin çözümü hakkında konuşup mantık yürüteceğiz. Ve sizler de böylelikle kendi kendinize rahat bir şekilde işaretlerin çözümlerinde çok rahatlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu akrep işareti nedir? Definede akrep işareti ne anlama gelir? Akrep definesi var mıdır? Akrep işaretinin tuzağı var mıdır? Gibi genel olarak akrep işareti anlamı ve çözümünden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, haydi videomuza geçelim. Anadolu eski çağlardan günümüze kadar birçok uygarlığı bağrında bulunduran derin bir geçmişe sahip bir uygarlıktır. Şimdi bu uygarlık birçok zenginliği de yanında getirmiştir. Geçmiş çağlarda ziynet eşyaları gibi değerli eşyalarımız banka gibi korunaklı yapılar olmadığı için, o gibi böyle korunaklı yapılarda saklanamadığı için işaretler yardımı ile gizlenmekteydi gizleneceği zaman. Bu işaretlerden biri de akrep işaretidir. Akrep işareti çok gizemli bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Akrep işareti ender rastlanan define işaretleri arasındadır arkadaşlar. Ayrıca define işaretleri arasında özel bir konuma sahiptir akrep define işareti. Akrepler kaya ve çorak yerleri seven, çok zor şartlarda yaşayabilen hayvanlar oldukları için ulaşılmaz olanı simgeler aynı zamanda bu işaret. Peki akrep definesinin bu kadar özel olmasının nedeni nedir sizce? Bu nedenleri detaylarıyla birlikte elimden geldiğince bu define ve arkeoloji videomuzda cevaplandırmış olalım inşallah. Ve bu videomuzda belki zamanımızın yetmeyeceği için daha sonraki videolarımızda da cevaplandırmaya çalışacağız. Diğer bilgileri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Akrep define işareti her dönem medeniyeti tarafından kullanılmış bir işarettir. Genellikle böyle çok büyük definelerde ve asla ele geçirilmesi istenmeyen definelerde kullanılmıştır. Yani akrep define işareti bulmuşsanız kendinizi gerçekten çok şanslı sayabilirsiniz. Tabii ki araştırmalarınızı söyleyeceklerime kulak vererek yaparsanız. Aksi takdirde hayatınızın şansını hem kaçırmış olacaksınız arkadaşlar, hem de eğer hayatta kalırsanız tabii ona şükredeceksiniz. Dilerim beni anlayabiliyorsunuz. Akrep define işareti genelde ve istisnalar hariç diyeyim kayalık ve kurak bölgelerde karşımıza çıkar. Akrep işaretini belirlemek için üç faktör aslında ön plana çıkar. Bunlar sırasıyla söylememiz gerekirse işte başı, gövdesi ve kuyruğudur arkadaşlar. Yani bunların konumlarıdır. Şimdi sırasıyla baş konumuna, yani akrep define işaretinin başının durumuna göre akrep işaretinin yorumuna geçelim istiyorsanız arkadaşlar. En çok akrep define işaretinin başı öne, aşağı ve arkaya bakmasına göre yorumlanır.
Eğer öne doğru bakıyorsa definenin baktığı yönde olduğunu bildirir. Arkaya doğru bakması durumunda defineye ait bir hediyenin arka tarafta olduğuna işaret eder. Eğer yere doğru bakıyorsa bulunduğu konumda gömünün olma olasılığı çok yüksektir. Ve akrebin gömüsünün öylesine basit ve az miktarda olmadığını düşünürsek o zaman bir mahzen veya işte o tarz böyle büyük bir yerin bulunduğuna emin olmamız lazım. Yani bulunduğunu anlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi gövde konumuna göre akrep işaretinin yorumuna geçelim. Bilindiği üzere arkadaşlar akrepler yavrularını sırtlarında taşımaktadır. Doğru mu? Yani mantık olarak bu da demek oluyor ki bize akrebin sırtında yavru bulunması demek definenin öylesine değil, yani çok yüklü olduğunu bildirir. Bu yavrular istisnalar hariç tabi genelde üç tane, beş tane, yedi tane gibi tek rakamlardan oluşurlar. Ama eğer bir yavru yerde resmedilmiş ise bu durumda ana definenin üzerinde aldatmaca olarak küçük bir müjdesi gizlenmiş demektir. Amacının ne olduğunu tahmin edersiniz. Tabii ki asıl hedefe, asıl defineye olan hedefi yani saptırmaktır. Ve arkadaşlar akrep yavruları anne sırtında ise define fazla uzakta olmaz diye söyleniyor. Bu her yerde ama işin aslı bu şekilde kesinlikle değil. Çünkü ben size doğruyu söyleyeyim. Çoğu insan bu işleri güya yapanlar bir yerlerde duyduklarını veya okuduklarını ona buna sayıklayıp durmaya devam ediyorlar. İşin aslını size böyle bir örnekle ben açıklayacağım. Aklı olan, mantığı olan, mantığı çalışan, kafası çalışan herkes bunu anlayacaktır. Eğer akrep yavruları anne sırtında ise definesi uzaktadır arkadaşlar. Evet, uzaktadır. Çünkü eğer siz çocuklarınız ile, örnek veriyorum, eve giderken evinizde çok yakında ise kucağınıza mı sırtınıza mı alırsınız? Almazsınız değil mi? Yakın çünkü. Ama uzakta bir yerde ise eviniz, o zaman yorulmasınlar diye veya seni yavaşlatmasınlar diye kucağınıza alırsınız veya sırtınıza alırsınız değil mi? İşte bunu da öyle düşünebilirsiniz. Umarım anlamışsınızdır. Akrep tek resmedilmiş ise, yani yavruları yok ise gömüsü yakında olma ihtimali çok yüksektir. Ve akrep yönünde ilk olarak yavru sayısı kadar adım atılarak ve bu ölçümü genişleterek, yani genişletilerek araştırma yapılmalı. Ve kayalık ve benzeri yapılar da mutlaka aranmalıdır. Karşınıza çıkacak olan bu gibi yapılar. Şu kadar adım veya yavru sayısı kadar adım atılacaktır gibi boş söylemlere kanmayın arkadaşlar. Kim sana adım sayısını verir ya? Git de definemi al diye. Nerede yazıyor bu? Nerede böyle bir şey var? Hangi mantık ya? Nerede kaldı ki bu definenin miktarı da azımsanmayacak kadar yüklüyken? Defineci olan herkes detayları görebilen, mantığını ve bilgisini ön planda tutan, her şeyden önce kendine güvenen, karşılaşacağı olumsuz durumlara hazırlıklı olan, farklı fikirleri dinleyip analiz eden ama kendi mantığına daha çok güvenen, ağzı çok sıkı, güvenliğine dikkat eden, her detayı çok önemseyen, gerekli çalışmaları yaparken acele etmeyen, çalışma sırasında tüm tedbirleri alan, manevi yönden de bilgili, yani tüm olasılıkları araştırıp değerlendiren kişidir benim gözümde. Anlatabiliyor muyum? Kahve köşelerinde ondan bundan duyduklarıyla gidip de başını belaya sokanlar defineci değildir arkadaşlar. Evet, kuyruk konumuna göre akrep işaretinin yorumuna devam edeceğiz arkadaşlar şimdi. Akrepler kuyrukları yukarıda herhangi bir tehlike anında saldırmaya hazır biçimde böyle kuyruklarını yukarıda tutar. Doğru mu? Ve öyle ilerler. Yani bu hazineyi almaya gelen yabancılar için her zaman hazır bir tuzak vardır arkadaşlar. Akrep kuyruğunda halkalar bulunur biliyorsunuz. Yakından incelemişseniz bu halkalar işte üç tane, beş tane, yedi tane gibi böyle halkadan oluşur. Bunlar üç basamaklı, beş basamaklı veya yedi basamaklı tarzında böyle merdivenli mahzenleri ifade edebilirler. Yani sonuç olarak akrebin kuyruğuna benzer merdiven olan bir mahzen veya böyle bir yeraltı saklama alanına gidilebilir. Öyle bir yer bulunabilir. Bu mahzenler akrebin sadece baktığı yönde değil, arka ve ön, sağ ve solunda da bulunma ihtimalleri vardır. Ayakları gideceğimiz yön ile alakalı bilgiler verirler. Kıskaçlarının açık mı kapalı mı olduğuna dikkat edin. Akrebin gömüsü küçük, basit olmazlar. Akrebin her zaman gömüsü çok değerli ve çok büyüktür. Aynı zamanda çok da tehlikelidir. Akrep işareti çok sık rastlanmayan bir figürdür. Erken Hristiyanlık sembollerindendir aynı zamanda. Erken yaşta ölen birinin mezar taşında da bulunabilir o yüzden. Akrep figürü kaya üzerinde kabartma veya kazılarak yapılmış vaziyette ve akrebin damarları ve uzuvları en ince ayrıntısına kadar işlenmiştir. Öyle resmedilmiştir. Bunun gibi net işaretlere odaklanın. Akrebin büyüklüğü definenin büyüklüğüyle açıklanmıştır arkadaşlar. Bölgede yan yana iki akrep bulunması halinde akreplerden birinin gömüsü çok yakında bulunan kayalığın altında da olabilir. Bu ilk akrebin hediyesi onu çıkartacak kişiye yeter de artar bile. Ayrıca arkadaşlar bu ilk akrebin tuzağı bulunmaktadır. Sadece bu gömüyü çıkartmış olan o kişi orada çıkarttıkları gömüyü, işte zinet eşyası her neyse onu tutarken dikkat etmelidir. Çünkü bu hediye zehir atılmış durumdadır. Böylesi bir gömü çıkartılırken kesinlikle eldiven ve gaz maskesi kullanılmalıdır. Tedbirler alacaksın. İkinci akrebin işçiliği oldukça zordur ve tehlikelidir. Ancak gömüsünün altında servet yatar arkadaşlar. İkinci akrep arkadaşlar bir kayalık, vadi, bu tarz bir yerde gizlenen bir oda içerisinde definesi bulunur. Ancak bu definenin kapısı açıldığı takdirde yukarıdan aşağıya doğru böyle bir göçük oluşur. Bu tarz tuzaklar olur. Bu nedenle doğru şekilde ve işin ehli kişiler ile bu çalışma yapılarak bu servet alınabilir aslında. Dediklerime dikkat edin, tedbirinizi alın, aldığınız malzemeyi güle güle yiyin. Tehlike ve tuzak işaretidir. Her zaman tekrar ediyorum arkadaşlar, bakın akrep tehlikedir. Az bulunan işaretler arasında olsa da tehlikesi en yüksek olan işarettir. Tuzak mantığı zehrin böyle direkt define ile ilişkilendirilmesidir arkadaşlar. En çok mağara, mahzen, gömü şifrelerine ortaklık etmiş işarettir bu işaret. Bazı akrepler ise arkadaşlar böyle malı, gömüyü, defineyi, hazineleri her neyse uzaktan korumak için yapılmış tuzaklardan bahseder. Sizin belli bir alana geçişinizi engellemek için hazırlanmış tuzaklardan bahseder. Akrep işaretinin antik çağdaki sembolik e, anlamları ise şunlardır. Kısaca birkaç tanesi. Mesela örnek veriyorum. Kontrol, ölüm, tutku, işte ihanet, koruma, ondan sonra savunmacılık, savunmak, yalnız olmak, tek olmak mesela. Akreple yengeç birbirine benzer aslında. Her ikisi de Böyle paraya yakın yerlerde resmedilirler. Kesin tehlike işaretidir aynı zamanda bunlar. Şimdi tespit türleri arasında yer alan sismik ölçüm yöntemi var mesela. Cihaz kullanın diyorum ya, her zaman cihaz kullanın arkadaşlar. Kabalama iş yapmayın. En temel tabiriyle böyle yer içine kaynak olarak ses dalgaları gönderilmesi ve geri dönen bu akustik dalgaların jeofon denilen alıcılar ile böyle toparlanarak, toplanarak gidiş ve geliş zamanlarında meydana gelen sonuç gecikmelerini diyeyim artık veya sonuç anomalilerini diyeyim artık, yani izlerin, ses dalgalarının kırılma izlerini incelenmesi prensiplerine dayanmaktadır bu araştırma yöntemi. Jeofizik arama yöntemleri içinde önemli bir yeri olan aletsel sismik ölçümleri ülkemizde gerçekleştirilen imar amaçlı zemin etütlerinde gerektiğinde doğru akım elektrik ve fiziksel sondajlar ile beraber standart olarak yer almaktadır arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, araştırması yapılan define cihazsız çıkartılacak ise akrebin kuyruğunun bulunduğu alan, kuyruk bağı ve ayak uzunluklarına dikkat edilmelidir. Buradaki ince ayrıntılar definenin uzaklığına ilişkin olarak yer ve yön bildirmektedir aynı zamanda. Birçok kişi birçok yerde birçok otorite diyeyim artık böyle kuyruk boğumu adedince adımlama ile definenin yerinin tespit edileceğini bildirmektedir. Yani belki de istisnalar da vardır bu şekilde ama ben bu kadar yüklü ve önemli bir hazinenin işaretinin yakınında olacağına az önce de bahsettiğim sebeplerden dolayı inanmıyorum. Ayrıca akrebin ayaklarından farklı uzunlukta olan ayağı ilgili definenin yönünü bildirebiliyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra akrebin uzun olan böyle kıskacı definenin kaç farklı şekilde korunduğuna ilişkin ipuçları verebiliyor. Türkiye jeolojik olarak birçok uygarlığı yapısında bulundurmuştur. Bu nedenle bir kısım akrep işaretlerine ülkemizde denk gelinmiştir arkadaşlar. Genellikle şimdi ülkemizde bulunan akreplerin genelde böyle baş kısımları bazılarının bulunmamaktadır. Bu baş kısmı olmayan akrebin kuyruğuna doğru olan bölgede oyma aranmalıdır. Oyma işareti. Bulunan oyma incelendiği takdirde bir kaya parçasına veya bir mezara işarettir. Çekiç yardımı ile oymanın yakın bölgeleri kontrol edildiği takdirde gizli bir mahzene kapı açıldığı bulunan akrep işaretlerinde gözlemlenmiştir. Çoğunluğu arkadaşlar bu açılan bu mahzenler incelendiğinde mahzen kapısı açılınca yukarıda biriken toprak yığını mahzenin kapısını açan kişinin üzerine döküldüğü şeklinde bir mekanizmaya sahip olduğu gözlemlenmiştir şimdiye kadar. Yani karşımıza çıkan aslında onlar için en basit ve devamlı olan tuzaklardan bir tanesi budur. Bir de ayağınızın altından kayan taşlar oluyor. Farklı farklı tuzak yöntemleri vardır arkadaşlar. Yani tuzaklı bir işarettir. Bunu unutmayın. Ülkemizde görülen bir kısım akrep oymalarında ise incirlik veya ağaç dallarının bulunduğu alanların altına gizlenmiş, kayalığa gizlenmiştir arkadaşlar. Hani böylesi bir durum gözlemlendiği takdirde define bir mağaraya gizlenmiştir. Ancak definenin gizlendiği mağaraya giriş oldukça zordur arkadaşlar. Sizi tutup da gelin de hoş geldiniz diyecek kadar kolay kapı yapmıyorlar çünkü öyle bir giriş yoktur. Ve şunu da belirteyim, paraların üzerine zehir sürmek adeti Bizans'tan kalmıştır. Bu tür paraların, yani Dökme para eşyalarının üzerine zehir sürerler. Ee, siz bu para veya işte eşyayı elinize aldığınız zaman deriniz yoluyla, gözenekler yoluyla zehire maruz kalırsınız. Özellikle akciğerlerinizde parçalanmalar gerçekleşir. Bu tür kapalı yerlere girdiğiniz zaman uzun süre kapalı kaldığı için içeride bir zehir dahi olmasa size zarar verecek mikroorganizmaların oluşması söz konusudur burada arkadaşlar. Bu bile size zarar verir, zehirler. Bu yüzden solunumunuza dikkat edin arkadaşlar. Çok dikkat edin. Ruhsatlı bir kazı ile böyle bir yer açtığınız zaman havalandırmak zorundasınız. Eğer dediklerime uymazsanız ortalama bir ay sonra da o altıncıklarınıza elveda dersiniz ve o sizin yiyemediğiniz altıncıklarınızı da bir başkası sizin arkanızdan size söve söve güzelce yerken siz de onu zamanında gömenlerin yanına gidersiniz. Anlatabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, yine söylüyorum bakın. Akrebin işaretini bulduğunuzda akrep yuvası olabilecek bir taş arayın. Öyle bir yer bulun. Bu taşın altında gömü olabilir. Civarda yerin altında bir odacıkta olabilir. Akrebin veya kuyruğunun baktığı yönler özellikle dikkate alınmalıdır. Akrep aynı zamanda önemli eşkıya işaretlerindendir. Çünkü eşkıyalar da kullanmışlardır bu işareti. Tehlike arz etmektedir. Tekrar söylüyorum. İşçiliği çok zor olan gömü işaretidir. Cihaz yardımı almanızı öneriyorum. Akrep çok zor ve meşakkatle alınabilecek bir emanettir. Bu tip yerler uzun çalışma gerektirir. Akrep aynı zamanda tehlike demektir. Kısa ve öz. Bu tür defineler çoğu kez havuz yapmış gibi suların olduğu yerler, İçinde su olan veya zamanında su olan nemli, rutubetli kuyular ya da bir yeraltı mahzeni içindedir. Mesela bazen değirmenlerin suyunun boşaldığı noktada akrep resimlerine rastlanır. Akrep işaretiyle biraz benzerlik gösterdiği için biraz da bonus niteliğinde diyeyim artık yengeç define işaretinden bahsetmek istiyorum. Şimdi bu işaret genel olarak pek çok uygarlıkta farklı amaçlar için kullanılmış olan bir sembol olarak karşımıza çıkıyor. Herkes aynı anlamda kullanmayabiliyor ama çoğu zaman çoğu dönemlerde kullanılmıştır. Ancak bütün kullanımlarında ortak bir yön onun tehlike ve dikkat anlamını içerdiğidir. Buna dikkat edin. Bu anlam her zaman vardı. Yengeç ve akrep figürünün kullanıldığı alanlar geçmiş uygarlıkların bir bakıma tılsım ve büyü uyguladıkları bir alandır. Tılsımlanmış, büyülenmiş, efsunlanmış alan çevresinde bir suyun bulunması arkadaşlar bu iki hayvanın tabiatıyla özdeştir. Dolayısıyla bu hayvanların sembolize ettiği anlamların bulunduğu alanlarda da bir akarsu, göl, bataklık veya havuz gibi böyle havuz yapmış yerlerin, havuz diyeyim ben ona, böyle bir yerlerin bulunması da adeta kaçınılmaz bir şart gibidir arkadaşlar. Ve unutmadan şunu da söylemek istiyorum. Akrepler geceyi severler. O nedenle gece göze çarpan veya belirginleşen diyeyim artık bölgesel işaretler veya resmedilmiş işaretler mutlaka arayın derim. Yengeçle ilgili söylenecek kesin bir durum vardır. O da hani çok yakında, çok yakınımızda, yani neredeyse burnunuzun dibinde gibi çok yakında bir tehlike var demektir. Bu bölge düz arazi olmayacağı için arama esnasında çok dikkatli davranmak lazım arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Mesela bir arkadaşımızdan bu yengeç sembolüyle ifade edilen saklantı paranın değirmen arkları içinde olabileceği duyumuna da ulaştık. Karşılaşmış, öyle bir tecrübesi olmuş. Onu da size aktardım. Şimdi resmin büyük ve böyle üzerinde istavroz bulunması durumunda bu sembol yengecin kendisini kasteder aslında. E, resmin bulunduğu yer bir kapak gibidir. Yani kapak olabilir. Dışarıda aramamak lazım. Şimdiye kadar arkadaşlar akrep resimleri veya figürleri çok çeşitli anlamlarda kullanıldığı görülmüştür ve biliyoruz. Zor ve zahmetli işlerde görülen akrep resmi genel olarak burada çok büyük bir tehlikenin varlığına işaret eden net işarettir. Bütün bu olaylar iz, işaret ve semboller bir bütün halinde incelenmesi gereklidir arkadaşlar. Tuzak mutlaka yok edildikten sonra, bertaraf edildikten sonra, güvene alındıktan sonra her taraf, ondan sonra arama yapılmalıdır. Şimdi de arkadaşlar akrep işaretini çözümledikten sonra definesini nasıl çıkarabiliriz? Akrep definesinin tuzakları nelerdir gibi konulardan da biraz böyle bahsedelim. Hazır videomuz devam ediyorken. Akrep arkadaşlar zehirli bir hayvandır. Hep tekrar etme sebebim kafanızda yer etsin. Bu yüzden definesi tuzaklarla doludur. Kim akrep bulduğu zaman aa akrep buldum ne güzel elime alayım seveyim okşayayım dediği oldu ki. Korkuyorsunuz değil mi? Tehlike, ölüm, korku. Aynı şekilde insanlar anlamı yüklemişlerdir buna arkadaşlar. Bunu unutmayın. Akrep definesine giden merdivenleri bulduktan sonra öyle hemen defineyi göremezsiniz. Çünkü orta avlu denilen mezar odasının birinci oda kapısına gelmiş oluruz. Burada bulunan define tuzakları örneğin yukarıdan taş düşmesi şeklinde olur. Bir tanesi bir dünya böyle tuzakları vardır. Tabi zehir sürülmüş olur veya bastığınız yer çöker, taşlar ayağınızın altından kayar gibi bir dünya tuzaklar zamanında yapılmıştır. Girdiğimiz odada zehirli gaz mevcuttur arkadaşlar. Ve orada kolay alınacak gibi, hatta böyle sanki siz e, bunu fark etmişçesine bir izlenimle bırakılan, yani sizi öyle sandıracak bir izlenimle bırakılan zehirli bir müjdesi olur. Siz de sanarsınız ki ben bunu fark ettim ha, çok gizlenmişti falan. Bu aslında demektir ki bu senin son şansın. Yoksa öleceksin. Burayı terk et. Bu yüzden odaya giriş yaparken gaz maskesi, oksijen tüpü gibi malzemeler kullanılmalı ya da kapı açılınca en az yirmi dört saat gibi böyle uzun süre havalandırmalıyız arkadaşlar. Tabii bu olasılık biraz zor görünüyor. O kadar hazineyi bulup da beklemek. Sonuç olarak havalandırmayı iyi yapın. Nasıl yaparsanız yapın. Bu odayı geçtikten sonra varacağımız oda hol olarak adlandırdığımız uzunca böyle bir koridor tarzında bir tünel aslında. Ve bu koridorda bulunan en tehlikeli tuzak arkadaşlar ucu akrep ve çeşitli zehirlerle enjekte edilmiş böyle küçük dikenlerden meydana gelir. Bu dikenlerin zehrini küçümsememek lazım arkadaşlar. Çünkü bu zehir saniyeler içinde sinir sisteminizi ele geçirerek ve Vücudun aşırı adrenalin hormonu salgılamasına neden olacaktır. Bu adrenalin salgılanması sonucu kalp kapakçığınız aşırı zorlanmadan dolayı kasılarak kalp krizine neden olacaktır. Önünüzü görmeden bu odada adım atmayın arkadaşlar. Atmamamız lazım. Ve boşu boşuna duvarlara veya farklı yerlere elinizi sürüp dokunmamanız lazımdır. Her gördüğünüz deliğe parmak atmayın arkadaşlar. Yoksa asıl parmağı yiyen siz olursunuz. Parmağı yemek isteyen denesin. Ne diyeyim başka? Evet arkadaşlar, ben parmağı yemediğinizi farz ederek, dediklerimi dinlediğinizi farz ederek devam ediyorum. O içine girdiğiniz hol odasını geçip asıl mezar odasına geldiğiniz zaman bu odada altınlar uzun süre havasız kalmasından dolayı, yani kaldığından dolayı metan gazı ve zehirli gaz mevcuttur. Oradan yayılan, biriken. Odanın havalandırılıp öyle girilmesi lazım. Bu gaz zehirlidir. Belirli bir zaman sonra bile artık ciğerleriniz çürümeye başladıktan sonra haberiniz olur. Hemen anlamazsınız bile onu. Ve asla kurtuluşunuz olmaz ondan sonra. Bu işaret için kesinlikle profesyonel destek alınması gerekir arkadaşlar. Aksi durumda istenmeyen durumlar meydana gelecektir. Umarım şimdilik sizlere faydası dokunacak bilgileri verip durumun öneminden sizlere bahsetmişimdir. Tüm diğer define işaretleri ve çözümleri için YouTube kanalımızdan bizlere ulaşabilirsiniz ve e, yorumlardan yazabilirsiniz, e-maillerden yazabilirsiniz. Telegram'ımız var, Instagram'ımız var, TikTok'umuz var, e-mailimiz var arkadaşlar. Yorumlardan yazın arkadaşlar. Hiç gibi şey yok. Yorumlardan yazın. Ben mutlaka dönüş yaparım. Anında da yapamasam yaparım. Sonuçta ben de insanım. Gecikebilirim ama elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak isterim. İstiyorum da böyle bu şekilde de destekleriniz sayesinde devam edeceğim. İnşallah böyle de olacak. Evet arkadaşlar, bir dahaki e, videomuzda görüşmek ve buluşmak dileklerimle. Hoşça kalın. Şansınız açık olsun.